Sen sadece abini ailen olarak gördün. Ne beni ne de annemi ailenden saymadın sen.
Ne saçmalıyorsun sen Jülide?
Tamamen ne düşünüyorsam onu söylüyorum. Gerçekler bunlar.
Sen geldiğinden beri bana ne kadar dürüst davrandın? Hiç sordun mu kendine? Hayatını gizledin, geçmişini gizledin, yaptıklarını gizledin. Ben bir şeyleri oldurmaya çalışırken sen bir taraftan sürekli patır patır bir şeyleri yıkıyorsun sanki. Hep aklında başka bir şey varmış gibi Jülide. Hayır diyorum bu kız yapmaz, bu kız senin yeğenin. Tanıdığım günden beri ama sen sanki insanların mutsuzluğundan zevk alır gibi bir halin var. Ne yapıyorsun? Hayır diyorum böyle de olabilir belki, böylesindir belki de, hep böyleydin. Ama sen dürüst olup bana ne hissettiğini, benden ne istediğini bana söylemezsen biz anlaşamayız Jülide.
Bakma bana öyle. Bana öyle bakma, bakma. Daha fazla utandırma. Olur mu?
Ben seni utandırmak için bir şey yapmıyorum.
Salça için.
Allah'ım ne yapacağım ben bu kızla, ne yapacağım? Bana yardım et ne olur.
Nefret ediyorum senden. Midemi bulandırıyorsun. O sevgi böceği hallerinden de nefret ediyorum. Senden de nefret ediyorum.
Namık önden gidecek. Hüseyinli merkezdeki çay bahçesinde öğlen 3'te buluşalım.
Prensesin sefası son bulacak.
Bebeğim bu akşam müsaitsen sana gelmek istiyorum. Çok özledim seni. Jülide!
Ne var ya, ne var?
Senin Namık ve Cüneyt'le ne işin var? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Kiminle istersem onunla görüşürüm. Sana ne?
Sen ne saçmalıyorsun?
Ya yeter artık, bana akıl vermeyi keseceksin, anlıyor musun?
Ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun sen? Jülide! Jülide ne yapıyorsun?
Bıktım senden, anlıyor musun? Akıl verme bana artık.
Jülide aç şu kapıyı, saçmalama.
Nefesini boşa harcama. İçeride ihtiyacın olacak.
Ne istiyorsun Jülide? Derdin ne?
Güzel bir hayat istiyorum. Adam yerine konuldum. Aşağılanmadığım bir hayat. Sevildiğim, sahiplenildiğim bir hayat. Seninki gibi bir hayat istiyorum.
Tamam Jülide, sen bunu sonuna kadar hak ediyorsun zaten.
Hak ediyorum.
Dinle beni. Güzel kızım dinle. Bu Cüneyt'le Namık'la olmaz ama.
Cüneyt'ten, Namık'tan bana ne? Bana teyze numaraları yapmayı bırak, beni umursuyormuşsun gibi. İyilik meleğimmişsin gibi davranmayı bırak artık. İstemiyorum, anladın mı? Senin yüzünü ben görüyorum. Annem, ben bir tek annemi sevdim ya. Seni sevdim mi sanıyorsun? Sana söylediğim her şey yalandı. Baştan sona kadar hep oynadım ben sana. Sen çok safsın. Sen beni hiç tanımıyorsun. Ama öğreneceksin. Tek istediğim şey annemin size yalvardığı gibi Eze, Eze seni yalvartmak. Yalvaracaksın.
Bak ben istemedim böyle olsun. Ben kimseye yalvartmadım. Sen o mektupları bana getirene kadar benim o mektuplardan haberim dahi yoktu.
Kes sesini. Benim tek bildiğim annemin sefalet içinde öldüğü. Sizin yüzünüzden öldü.
Jülide ben kimseye bir şey yapmadım. Ne olur bak aç kapıyı, başım dönüyor.
Lütfen desene. Belki açarım kapıyı.
Jülide lütfen aç kapıyı.
Daha çok dedim.
Jülide lütfen.
Yalvar.
Yalvarıyorum aç kapıyı ne olur böyle olmaz.
Annemin size yalvardığı gibi yalvar. Daha yüksek sesle. Yalvarırım ne olursun de. Duyacağım sesini kadın, duyacağım. Hadi yalvar.
Ne olur yapma. Hep beraber olalım istedim.
Benim de tek istediğim güzel bir aileydi.
Ne olur aç kapıyı bak. Bak çok başım dönüyor, midem çok kötü. Ne olur bebeğe bir şey olacak. Yapma aç.
Annemi tanısan çok severdim. Çok güzeldi. Senin kadar güzeldi. Çok sıcakkanlıydı.
Jülide sen ne yaptın?
Ben bazen onu kıskanırdım. Teyze.
Jülide. Ah, Jülide.
Annemin intikamını aldım sonunda. Bitti. Teyze. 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 Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Teyze. Ben ne yaptım? Allah kahretsin, Allah kahretsin. Teyze özür dilerim teyze. Teyze, Allah kahretsin. Teyze özür dilerim. Teyze çok özür dilerim.
Sen ne güzel bir adam oldun.
Aslı, ben seni seviyorum.